Merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Videolarım silindi çünkü Google bir şey yapmış. Videolarımın hepsi silindi. Maalesef. Bunu yaptım. Ya şu an nereye bakıyorum ortaya bakacağıma? Hayır. Kameraya baktığım için öyle. Çap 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 çap. Lan. Lan ne oluyor? Anne sessiz ol, video çekiyorum. Sessiz ol, video çekiyorum.
Tamam, burada çekme o zaman.
Sesini duydur ara.
Kapat o zaman onu, sil.
Sesim bir işe yaramaz. Sildiğim an YouTube'a yayınlanıyor.
Hayır hayır, yayınlanmaz o.
Yayınlanır.